Okey ya. Okey.
Burası İzmit koçum. Yani kırk bir.
Yani kırk bir.
Yani Körfez.
Yani Körfez.
Yani yeşil.
Yani yeşil.
Yani siyah.
Yani siyah.
Yani öfke.
Yani öfke.
Yani kan.
Yani kan.
Saygıya saygı.
Saygı.
Hodri meydan.
Hodri meydan.
İzmit burası koçum, biraz dikkat. Tek kişi ben varım, adım Reaya. Gerine gerine yürüme ortalarda. Ahmet Boz gel uçurur fezaya. Körfezdesi moruk, suları çok derin. Asbest gibi gelir ve daralır hepsinin. Yanında uşaklar, önünde pitbull. Kapımızı çalmadan abdest alıverin. Benim alın terim, benim felsefem. Bu notalar benim incedir ensem. Gelme sakın yan, bakma sakın ha. Ben dislersem yerin dibine sokarım. Bak iyi tanı, burası hodri meydan. Üfürsek orada yaratır cereyan. Abilerine söyle toz olsunlar. Görürsek çünkü koparız raydan. Çekeriz fişleri, verin alkışları. Matem gelir cemaat kapar kıçları. Dik dik bakarlar acı görmüş gibi dedikodu yapar. Amına kodumun
Yaşadığım yerin rakımı yüksek, peşime taktıkların hep ayak takımı. İçinden geçmesin belimi bükmek, bu kırk bir plaka ezer iki yakanı. Yaşadığım yerin rakımı yüksek, peşime taktıkların hep ayak takımı. İçinden geçmesin belimi bükmek, bu kırk bir plaka ezer iki yakanı.
on beş yaşında kavga ederdik, bıçakla değil yumrukla delerdik. Meslek lisesinin önü kan olurdu, öğretmenlerin götü tutuşurdu. Her gece burada kahveler basılır, gözler kısılır, vücutlar kasılır. Sabaha doğru üşüşür aynasızlar, turşu kaçar ve suratlar asılır. Eski bir kamuflaj örter sırtımı, gözlerim yerde ararken izmarit. Yürürüm rampada boğazım düğümlü, kralın yeri burası erenler cedid. Kuralı yok kozluk adamı deli eder, tenim siyah yüzüm kirli kanter. İçinde kalırsan bir gün ara bizi, gel hesaplayalım popom kaç papel. Çarşı bu orta yol, bu meydan bizim. Hereke Gültepe bu kaptan bizim. Kandıra'dan İstanbul sınırına dilden dile gezen bu destan bizim.
Yaşadığım yerin rakımı yüksek, peşime taktıkların hep ayak takımı. İçinden geçmesin belimi bükmek, bu kırk bir plaka ezer iki yakanı. Yaşadığım yerin rakımı yüksek, peşime taktıkların hep ayak takımı. İçinden geçmesin belimi bükmek, bu kırk bir plaka ezer iki yakanı.
Yaşadığım yerin rakımı yüksek, peşime taktıkların hep ayak takımı. İçinden geçmesin belimi bükmek, bu kırk bir plaka ezer iki yakanı. Yaşadığım yerin rakımı yüksek, peşime taktıkların hep ayak takımı. İçinden geçmesin belimi bükmek, bu kırk bir plaka ezer iki yakanı.